Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Normalde üst üste fiyat aralıklarına göre en iyi telefonlar videosu gelmezdi. Ama bu kez kamera, performans ve uzun ömürlük tarafını düşündüğümde çok da yukarılara çıkmadan alınabilecek en mantıklı telefonları birlikte inceleyeceğiz. Amiral gemisi telefonlar için de video gelsin mi? Gelsin diyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Serinin devamı size bağlı ve birlikte sohbet edebileceğimiz soru cevap kısmıyla indirimli ürünleri paylaştığım Discord sunucumuz açıldı ve WhatsApp kanalımız da var. İkisinin de bağlantıları aşağıda olacak ve bu telefonların hepsinin de güvenilir satın alma linklerini açıklama ve yorumlara koyacağım. Oradan fiyatlara da bakabilirsiniz. Şimdi bu kez bir farklılık yapıp en ucuz değil en pahalı telefonumuzla başlayalım. Yani Poco F altı Pro'yu görüyoruz. F altı Pro'ya baktığımızda açıkçası X altı Pro'dan aşina olduğumuz çok yakın bir tasarımla karşılaşıyoruz. Kamera modülü, kasa yapısı ve genel hatlarıyla X altı Pro'nun daha geliştirilmiş bir versiyonu önümüze çıkıyor. sekiz nokta iki milimetre kalınlık ve iki yüz dokuz gramlık ağırlıkla gelirken çok kalın bir cihaz olmasa da ağırlığın biraz fazla olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ekran kısmında kesinlikle üst seviye bir cihaz. altı nokta altmış yedi inç Q H D yani iki K'nın üstünde bir ekranı görürken yüz yirmi hertz tazeleme, beş milyona bir kontrast oranı, Dolby Vision gibi desteklerle de beraber geliyor. Burada parlaklık olarak da dört bin nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Yani hem kapalı ortamlarda hem de dışarıda güneşli havalarda kullanırken ekranı görmekte herhangi bir problem yaşamayacağız. Poco F altı ile performans olarak neredeyse hiçbir farkı yok. Hatta F altı, Antutu ve Geekbench gibi performans testlerinde ortalama yüzde beş civarı daha iyi ama fiyatına oranla rakiplerini düşündüğümde kesinlikle geride değil. on iki gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt depolama ile gelirken U F S dört sıfır depolama biçimiyle de karşılaşıyoruz. Burada uygulama açılışları, yükleme hızları açısından da gayet tepkisel ve hızlı bir cihaza beraberiz. Oyun tarafında P U B G'de yüz yirmi F P S ve diğer tüm yüksek grafikli oyunlarda Genshin Impact olsun, Call of Duty Mobile'de en yüksek ayarlar altmış F P S'te rahat rahat oynayabiliyoruz. Ve sadece oyun için değil, telefonu alıp uzun ömürlü kullanmayı düşünüyorsanız da sekiz Gen iki oldukça verimli ve en az dört beş sene üst seviye performansını koruyacak bir işlemci. Ana kameramız elli megapiksel ve f bir nokta altı diyaframla geliyor. İkinci kamera sekiz megapiksel ultra geniş ve iki megapiksellik makro kamerayı da görüyoruz. Ön tarafta da on altı megapiksel ve Full H D altmış F P S çekebilen bir kameramız var. Buradaki en önemli kısım dört K altmış F P S ve şu ana kadar F serisinde de video performansında en beğendiğim cihaz. beş bin miliamper batarya, yüz yirmi watt hızlı şarjla beraber geliyor ve kutu içeriğinden bu adaptörün çıkacağını da söyleyeyim. Wi-Fi yedi, Bluetooth beş nokta üç, beş G ve N F C desteğini görürken yüz tanıma özelliği ve ekran altı parmak izi okuyucuyla da birlikte geliyor. Yazılımda da Android on dört ve HyperOS'i görüyoruz. üç yıl Android, dört yılda güvenlik güncellemelerini alacak ve suya ve toza karşı da I P altmış dört ile bir buçuk metre suya otuz dakika boyunca dayanabiliyor.
İkinci sırada benim otuz bin T L altı en büyük iki favorimden biri, yani S yirmi üç önümüze çıkıyor. Dinamik AMOLED, Full H D Plus çözünürlük ve yüz yirmi hertz adaptif bir yenileme ile geliyor.
dört nanometre Snapdragon sekiz Gen iki ile birlikteyiz ve sekiz gigabayt RAM de bu işlemciye eşlik ediyor. Ana kameramız elli megapiksel ve f bir nokta sekiz diyaframla gelirken burada O I S desteğini de tabii ki görebiliyoruz. İkinci kamera on iki megapiksel ultra geniş ve on megapiksel O I S destekli üç x optik ve otuz x dijital zoom yapabilen bir kameramız da var. Video kısmında da sekiz K otuz ve dört K altmış F P S desteğimiz var. O I S ile beraber çekmiş olduğumuz videolarında oldukça stabil ve pürüzsüz olduğunu da söylemem gerekiyor. Ön tarafta da on iki megapiksel dört K altmış F P S destekli bir kamerayı görürken üç bin dokuz yüz miliamper batarya, yirmi beş watt kablolu ve on beş watt kablosuz şarj desteğimiz bulunuyor.
Üçüncü sırada şu an alınabilecek en ucuz iPhone, iPhone on ikiyi görüyoruz.
Genel hatlarıyla hala güncel bir cihaz gibi hissettiriyor. Özellikle köşeli kenar yapısı çok daha net bir deneyime sahip. Elinize aldığınızda arka kapak cam, çerçeveler alüminyum, malzeme kalitesi baya baya üst seviyede. Arka kapağın biraz parmak izi bıraktığında söylemeden geçmeyeyim. iPhone on iki altı nokta bir inç X D R O L E D Retina bir panelle gelirken ekranın renk başarımı, kontrast oranı ve doygunluğu tam bir amiral gemisi düzeyinde. Dokunmatik hassasiyeti tepkisellik yönünde de çok başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. bin iki yüz nit maksimum parlaklıkta bize hiçbir ortamda görme zorluğu yaşatmıyor. Desteklediği teknolojilerde de yok yok diyebilirim. Ekran olarak iPhone on dörtten de farksız bir konumda. Burada ilk beş nanometre işlemcilerden A on dört Bionic her oyun için en üst ayarlarda altmış F P S'i rahatlıkla verebildiğini söyleyebilirim. Oldukça verimli bir işlemci. Uzun süreler oyun oynasak da hiçbir şekilde ısınmaya bağlı bir sorun veya rahatsız edici en ufak bir problemle karşılaşmıyoruz. dört gigabayt RAM iOS için gayet yeterli. Arka tarafta ikili kamera sistemini görebiliyoruz. Her iki kamera on iki megapiksel, ana kamera O I S ve Dolby Vision video kaydını destekliyor. İkinci kamerada ultra geniş açılı fotoğraflar çekebiliyoruz. Fotoğraf çekim kalitesi olarak bu telefonla içerik üretmek, video konusunda yapabileceklerinizin gerçekten sınırı yok diyebilirim. Oldukça mantıklı. Ön kameramızda on iki megapiksel ve bu kamerada dört K altmış F P S destekliyor. Genel fotoğraf ve video kalitesi fiyatına oranla kesinlikle hak eden bir düzeyde. Tüm kameralarının dengeli olduğunu düşünüyorum. iki bin sekiz yüz on beş miliamper batarya ve yirmi watt hızlı şarj desteğini beraberinde getiriyor. Kablosuz şarj desteğimiz de var.
Ve dördüncü sırada benim yirmi beş bine kadar özellikle performans ve ekran yönünde benim en beğendiğim telefon yani Poco F altı önümüze çıkıyor. Kameraların yerleşimi ve tasarımı artık daha hoş ve cihaza daha da profesyonel bir görünüm katmış. Arka tarafta mat bir cam yüzey kullanılmışken çerçeveler plastik. Fakat ben aynen X altı Pro'da olduğu gibi kasa yapısı olarak Poco F altının da ucuz, kalitesiz bir hissiyat yaratmayacağını kesinlikle söyleyebilirim. Kalınlık ve ağırlıkta yedi nokta sekiz milimetre kalınlık ve yüz yetmiş dokuz gramlık bir ağırlığa sahip ve bu kez gerçekten ince ve hafif bir telefonla beraberiz. altı nokta altmış yedi inç Full H D Plus yüz yirmi hertz tazelemenin yanında beş milyona bir kontrast oranı, on iki bit renk derinliği, H D R on Plus Dolby Vision desteğiyle Xiaomi ekranı dolu bir şekilde karşımıza sunmuşken hem akıcılık hem de görsel deneyim yönünde yine bu ekran bir amiral gemisini de aratmayacak seviyede. Şimdi Ozan, F altının en büyük olayı ne derseniz burada kesinlikle en önemli kısım donanım tarafı. Snapdragon'ın en güncel ve ilk kez Poco F altıda gördüğümüz sekiz S Gen üç işlemcisiyle karşılaşıyoruz. dört nanometrelik bu işlemcimiz performans anlamında performans olarak sekiz Gen iki ile başa baş bir seviyede. Zaten oyunlarda da piyasadaki tüm oyunları en yüksek ayarlar altmış F P S, düşük orta grafik arasında da doksan, destekleyen oyunlarda da yüz yirmi F P S'i rahat rahat verebilecek. Kamera tarafında üçlü gözüken fakat ikili bir kamera ile karşılaşıyoruz. Burada elli megapiksel ve diyafram açıklığı ciddi anlamda düşürülmüş. Bu sayede fotoğraflar ve video tarafında ışığı daha dengeli alabilecek. İkinci kamera sekiz megapiksel ultra geniş ve ön tarafta da yirmi megapiksellik Full H D altmış F P S çekebilen bir kameramız var. Ve nihayet arka kameraya da dört K altmış desteği geldi. Artık video performansının da iyileştiğini söyleyebilirim. Bataryada beş bin miliamperlik bataryayı ve doksan wattlık hızlı şarjı görüyoruz. Kutu içeriğinden bu adaptör de çıkıyor. doksan wattlık adaptörün kutudan çıkması çok önemli bir artı. Android on dört ve HyperOS ile beraber geliyor. Stereo Dolby Atmos hoparlörler kullanılmış. Suya ve toza karşı da I P altmış dört ile bir buçuk metre suya otuz dakika boyunca dayanabiliyor. beşinci sırada benim bütçem tam olarak yirmi bin T L diyorsanız S yirmi üç F E oldukça mantıklı. Ama burada S yirmi üç F E'nin detaylarına girmeyeceğim. Çünkü bir önceki videoda yani on beş yirmi bin arası en iyi telefonlar videosunda detaylıca anlattım. Zaten kanalda uzun kullanım testi ve detaylı incelemesi var. Onları da izleyebilirsiniz. Dostlar şimdi en önemli kısım yani fiyat ve değerlendirmeye geçtiğimizde benim favorilerime gelirsek açıkçası otuz bin altında özellikle de yirmi beş bine daha yakın bir bütçem varsa kesinlikle Poco F altıyı alırdım. Çünkü sekiz S Gen üç hem verimlilik hem de performans olarak sekiz Gen iki ile başa baş bir işlemci. Ekran olarak da üst seviyedeyken kamera ve batarya tarafında da hiç fena değil. Ama ben iOS istiyorum ve bütçem de otuz binin üstüne çıkmıyor. Ve ikinci el bir iPhone'da istemiyorsanız iPhone on iki alınabilir. Fakat benim otuz bin altı bütçeyle tartışmasız en büyük favorim Galaxy S yirmi üç. Hem kamera, hem performans, hem ekran, hem de tasarımıyla gerçekten rakipsiz bir telefon. Kanalda uzun kullanım testi ve iPhone on beş'e de kıyaslaması var. Onları da kartlara koyarım veya kanaldan izleyebilirsiniz. Ve açıkçası listeyi de son olarak bir değerlendirirsem bu telefonların hepsi farklı kitlelere hitap ediyor diyebilirim. Ama kesinlikle kendi fiyatlarının en iyilerini inceledik. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu bütçelerde hangi telefon alınır? Yorumlarda bekliyorum. Ve Discord sunucumuz açıldı ve WhatsApp kanalımız da var. İkisinin de bağlantıları aşağıda olacak. Onlara da mutlaka bekliyorum. Ve bu videodan bu kadar diyelim. Ben Ozan ve sonraki videoya kadar hoşça kalın.